Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Türkçe kırk ve kırk birinci sayfaları işleyeceğiz. Evet, bir tema sonu değerlendirme var. Hemen okuyalım. Uyku kaçıran kitaplar vardır. Göz kırptırmaz, yatırmaz, uyutmaz insanı. Oysa uyku seni bekler, deli gibi yorgunsundur lakin boşuna. Kafanda düşünceler birbirini kovalar, ellerini şakaklarına götürür, düşünür, düşünürsün. Okudukların yerinden, yurdundan eder seni, adeta kalkıp oturursun. Belki gökyüzünü seyre dalarsın uzun uzun, tekrar açar kitabını okursun, okursun ve okursun. Birden gelir aklına ard arda okuduğun kitapların birbiriyle rast bağlantısı. Hiç de planlamamışsındır halbuki. Bunun nasıl olduğuna sen de hayret edersin. İçinin sesiyle okumuşsundur. Tavsiye etmiştir birisi, elini eline tutuşturmuştur. Bir sevdiğin belki de. Bir önceki okuduğun bir sonrakini tamamlar. Diğerini de aklına takılan peşi sıra okuduğun kitabın cümleleriyle sessizliğe kavuşur. Sanki kitaplar kendi aralarında işbirliği yapıp konuşmuşlardır ve tıpkı bir bulmacanın parçaları gibi sözleşip bir araya gelmişlerdir. Metnin içeriğine uygun bir başlık da siz yazınız. Rüyalar içinde kitaplar. Bu metne göre okunan kitaplar arasında nasıl bir bağlantı kurulmaktadır? Bu metne göre okunan kitaplar sayesinde kitap sevgisi olan bireyler ve kitap aşığı olan kişiler yetiştirilmesi sağlanmaktadır. Bu şekilde kendin emin ol, kendinden emin olan, kendini geliştiren ve gelecek adına, insanlık adına faydalı, yararlı bilgiler olmasını sağlayacaktır. İnsanın okuduğu kitaplar arasında kurduğu bağlantı hayatını nasıl etkiler? Kitaplar hayatımızı etkileyen en önemli faktörler arasında yer almaktadır. İnsanın okuduğu kitaplar arasında kurduğu bağlantılı hayatını olumlu ya da olumsuz. Çünkü çocukların eğitimi kitaplarla ilgili bir yazı yazması bana bu durumu göstermektedir. Metinde geçen okuduklarının yerinden yurdundan eder seni adeta kalkıp oturursun ifadesinden anladıklarınızı yazınız. Onlara küçük ödüller verirdim, onlara sınıf kitap okuyarak örnek olurdum. Onların da benim gibi kitap aşığı olmalarını sağlardım. Metnin ana fikri nedir? Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazandırılır? Metnin ana fikridir. Aşağıdaki cümleleri okuyunuz. Metne göre doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Bazı kitaplar hiç ara vermeden soluksuz okunur. Yanlış. İnsanı derinden etkileyen kitaplar vardır. Doğru. Kitap seçmek için başkalarından tavsiye almaya gerek yoktur. Doğru. Okunanlar, okunan farklı kitaplar okuyucunun zihninde birbirini tamamlar. Doğru. Kitaplar bize hiç plan, planlamadığımız şeyler yaşatabilir. Doğru.
Okulun son haftası geldiğinde gezi için hazırlandık. Müzeye vardığımızda sevincimiz görülmeye değerdi. Öğretmenimiz yıl sonunda müzeye gideceğimizi söyleyince çok sevindik. Uzun zamandır öğretmenimizin bu haberi vermesini bekliyorduk. Çarşamba günü sabah okuldan müzeye kadar yürüdük. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerle bir paragraf oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? A, B, dört, bir, beş, iki, üç, B, beş, iki, üç, dört, bir, C, bir, beş, üç, dört, iki, D, üç, dört, bir, beş, iki. D şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tanım yapılmıştır? A. Kitaplar bizim kişiliğimizi geliştirir. B. Kitap herhangi bir konuda yazılmış eserdir. C. En derin duygular şiirlerde işlenir. D. Usta sanatçı özgün eserler vermelidir. B şıkkı kitap herhangi bir konuda yazılmış eserdir. Doğru cevap. Aşağıdakilerin hangisinde birden fazla varlığı karşılayan bir sözcük kullanılmıştır? A. Dünyalar kadar işim var. B. Vali beyler okulumuza gelecek. D. C. Aldığı kitaplar Hamza'ya hediye etmiş. D. Merhametli insanlara ihtiyacımız var. D şıkkı merhametli insanlara ihtiyacımız var. Doğru cevap. Yukarıdaki dörtlükte aşağıdakilerden hangisi konuşturulmuştur? İncecikten bir kar yağar, tozar elif elif diye, deli gönül abdal olmuş, gezer elif elif diye. A. Elif, B. Abdal, C. Gönül, D. Toz. C. Gönül. Doğru cevap. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlenin yanında verilen örtülü anlam çıkarılamaz? A. Bu kitabı ikinci kez okuyorum. Bu kitabı daha önce okumuştum. B. Okulumuzun basketbol takımı bu yıl şampiyon oldu. Basketbol takımımız geçen yıl şampiyon oldu. C. Müdür öğretmenlerden bazılarına ödül verdi. Ödül almayan öğretmenler vardır. D. Sözlerimi sen de yanlış anladın. Sözlerimi yanlış anlayan en az iki kişi var. Aşağıdakilerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? A. Çok değil yirmi yıl önce daha sıkı dostluklarımız vardı. B. Günümüzdeki yaşam koşulları benim söylediklerimi kanıtlıyor. C. Çünkü toplumsal sorunların temelinde bazı sorunlar yatıyor. D. İnsanın toplumsal değişikliklere bu yüzden uyması gerekiyor. A şıkkı doğru cevap. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.